Merhabalar dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız bizler çok çok iyiyiz. Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri yeşil çay eşliğinde karşıladım. Ocakta fıkır fıkır kaynıyor. Malum bayramdan çıktık. Kilolarımızı aldık. Daha da önümüzde böyle kilo aldıracak atraksiyonlar yoktur diye düşünüyorum. Artık yavaş yavaş kürleri yapma zamanı. E, kışa girmeden kendimize bir çeki düzen verme zamanı. Bu kilolar bizde kalıcı olarak kalmasın. O yüzden de ben de bugün kendime e, bir kür yapıyorum. E, söylemesi gerekirse esasında bu kürü Oktay'la beraber başlayacaktık ama ben gündüzden e, başladım onsuz. Akşamı da onunla devam ederim artık. Şimdi size göstereyim. Böyle kendime bir kür kiti hazırladım. Burada neler var derseniz hemen tarçın, zencefil ve limon e, görüyorsunuz. Zaten hemen şöyle bardağımı da şöyle hazırladım. Biraz sonra kürümü sizlerle beraber paylaşacağım ve bunu e, gün içinde e, üç dört bardak içeceğim ve bol su. Şimdi kendime suyumu da hazırlayacağım, dolaba koyacağım. E, bol da su tüketeceğim. Böylelikle e, vücudumuzda yağ yakımı gerçekleşecek e, arkadaşlarım. Şimdi hep birlikte yapalım kürümüzü. Ben de sizlerle beraber ilk defa içmiş olayım. Arkadaşlar kullanacağım e, tarçın miktarı şu kadar falan. Yani belki çok çok daha az. Hani kaç fincan içeceğinize bağlı. Yani zencefil de şu kadar gibi. E, zencefil kullanmayabilirsiniz ama eğer kullanırsanız etkisi daha fazla olacak. Limon da birkaç damla. Limon olduğu için düşük tansiyonlu arkadaşların özellikle dikkat etmesini istiyorum. Ee, yine de her şeyi doktorunuza danışmadan yapmayın. Ee, eğer bir tansiyonunuz var, sorunuz varsa limondan e, sakınabilirsiniz. Gösterdiğim ölçülerde koyacağım ben şimdi. Çünkü tarçının dahi aroması olması yeterli. Çünkü gün içinde birkaç defa içeceğiz. O yüzden az bir miktar şöyle ucuyla çay kaşığının e, koyuyorum.
Evet. <clears throat> Bakın rengi de çok güzel bir renk oldu aslında. Böyle limonata gibi oldu. Şimdi tadına da bakacağım. Ve bunu böyle gün içinde iki üç saatte bir tüketeceğim. Ve iki buçuk litre suyla beraber. Şimdi deniyorum izninizle. Tadı gayet güzel. Yani yeşil çayı zaten çok severim. Biraz tarçın, biraz zencefil. Zencefil genelde sevilmiyor ama şu an tadı içinde seçilmiyor bile. Limonla beraber limonla yeşil çay gibi olmuş. Ee, o birazcık da tarçın aroması bence harika bir içecek olmuş. Tavsiye ederim. Bir yudum daha alacağım. Hmm, gayet güzel. Biliyorsunuz e, üç kilo vermiştim geçen ay. E, tabii bu Kurban Bayramı e, hasebiyle bir kilo üstüne aldım. E, hemen şu an hem o bir kiloyu e, hem de biraz daha fazla vermek istiyorum. E, bakalım kaç kilo vereceğim, kaç kilo hep birlikte verelim, ne kadar işe yarayacak bu kür. E, gerçekten e, ünlü diyetisyenlerden aldım ben de bu kürü. E, Selda Ateş'ten e, görmüştüm sanıyorum, not almıştım. Denememiştik. E, deneyelim bakalım işe yarayacak mı? Ondan sonra e, kışlık kıyafetlerimiz üzerimize daha yakışsın. Hani kışın e, bol giyiyoruz, kazak giyiyoruz, kazak tayt giyiyoruz, bot giyiyoruz ama gerçekten hani bol kazaklar örter nasıl olsa göbeğimizi, kilomuzu diyoruz ama e, yok arkadaşlar, zayıf da durduğu gibi durmuyor. E, ben de e, bir zamanlar seksen altı kiloydum. E, seksen altı kilodan e, altmış sekiz kiloya düşmüştüm bir aralar. Şu an altmış sekiz kilo değilim tabii. yetmiş üç buçuk kiloyum. E, bakalım e, tartılırız. Bir on beş gün sonra E, tartı hangi ibreyi gösterecek? Yine yetmiş dokuz, yetmişi altmış dokuz altmış sekize e, düşersem benim için tamamdır. yetmişleri görmek bir daha asla istemiyorum. E, bana zaten e, altmış beşten e, daha aşağısı da yakışmıyor dostlarım. Herhalde boyumla ya da e, kemik yapımla alakalı bir şey. E, daha orta boylu arkadaşlarım elli yedi kilolarda, elli beş kilolarda çok düzgün fizikte gösterirken ben gerçekten hastalıktan çıkmış gibi görünüyorum. Yani altmış kiloda bile öyle görünüyorum. Yüzüm çöküyor. Göz altlarım morarıyor. Bana yakışmıyor. Şimdi egzersiz planı da yapıyorum. Şimdi ona da başlayacağım. Çünkü eşimle oğlum spora gidecekler. Ben de evde spor yapacağım. Hemen o e, kitimi, spor kitimi de e, hazırlayacağım. Pedimi çıkartacağım. E, ve başlayacağım. Benim bir kondisyon bisikletim de var. E, önce bir on dakikalık kardiyo yapıp ondan sonra da ısıntıp kendimi e, bir saatlik bir e, egzersiz yapmayı düşünüyorum. Evdeyim çünkü bol vaktim de var. Neden olmasın? E, yapalım. E, fiziğimize dikkat etmemiz gerekiyor. Hem ruhumuzu hem fiziğimizi güzelleştirmemiz gerekiyor ki e, dıştan bakarken de e, içimiz kadar dışımız da güzel olsun. E, böylece e, kendimizi de gördüğümüz zaman daha mutlu olup e, hayata daha fazla pozitif e, bakabiliriz diye düşünüyorum. Evet, dışarı doğru gidiyoruz ama gezmeye değil, bir ayakkabılığa göz atacağım dostlarım. Çünkü e, ayakkabılık bayağı karışmış. Geçen gün onu fark ettim. Bir de bizim e, sitenin temizlikçisi e, temizlerken ayakkabılarımızı e, farklı yerlere koyuyor. Kutuları üst üste koyuyor ama e, çok ayakkabı var dışarıda. Hala Mert'in kışlıkları, hala botlar duruyor. Bu yüzden böyle. Gerçekten şurası karışmış durumda. Yani biraz utanıyorum göstermeye ama neyse o. Burasını da bir toplayalım. Kullanmadığımız ayakkabıları ayıklayalım. Ben şimdi hemen bir temizlik bezi, bir e, cam sil ya da toz savar alıp geleyim. Toz sili aldım ama öncelikle benim bu ayakkabıları tek tek çıkarıp şöyle koymam gerekiyor. Bakın görüyor musunuz? Hala botlar duruyor. Bu yüzden kalabalık.
Biz böyle sonbahardan kışa, kıştan yaza çok çabuk geçiyoruz. Bazen adapte olamıyoruz. Bu yaz da kış geç geldiği için hala botlar duruyor. Bakın Mert'in botu da duruyor. Neredeyse birkaç ay sonra bunları tekrar çıkartacağız. Bu arada sensöre ışık yanıp sönüyor. Kusura bakmayın. Spor ayakkabılar. Yine benim gri çok sevdiğim spor ayakkabılarım o kadar rahat ki e, bütün Fas'ı bununla dolaşmıştım. Çok çok rahat. İyi ki bunları götürmüşüm. Yoksa ayaklarım helak olurdu. Yine çok sevdiğim kırmızı ayakkabılar. Oktay'ın ayakkabıları benim siyah ayakkabılarım. Biliyorsunuz bir insanın evli olduğu şöyle anlaşılırmış. Bütün raflar bayanların, son raf erkeklerin. O da sıkışık şekilde olmuş ama bizde eşit diyecektim ama şu an çoğu benim ayakkabım. Evet, beylerin güne geldi sıra. Bunlar da beylerin spor ayakkabıları. Ve çoğu da çok az kullanılıyor. Yine beylerin. Sıra geldi bu tarafa. Şununla aynı e, beyaz siyah elbisem vardı. Aynı yakası, aynı şekil. Onu sırf böyle giymek için almıştım kuzenimin düğününde. Kırmızı ayakkabılar. Böyle hafif de gösteriyorum size sandaletler. Bu taraf daha yazlık mod. Bu boş. Evet, yazlık mod derken Oktay'ın modları ve spor ayakkabılar. Evet dostlarım, öncelikle ben kışlıkları silip içeriye kaldıracağım. Çünkü burası epey bir ayakkabı oldu. Göstereyim size de.
Bu yüzden öncelikle kışlıkları silip kaldırayım. Ondan sonra buraya yazlıkları ve terlikleri koyayım. Ben ara ara gidip e, şu arkadaki muslukta yıkıyorum bezimi dostlarım. Ondan sonra tekrar sıkıp tekrar siliyorum. Yani durulama yapmak için değil, sadece bez temiz olsun diye gidiyorum. Evet. Şöyle içini gösterebiliyor muyum? Pırıl pırıl oldu. Şimdi yerleştirmeye geçelim. Bir temizliğimizin daha sonuna geldik başarıyla dostlarım. Dışarısı da oldu mis mis. Gördüğünüz gibi dolaba sadece kendi e, ayakkabılarımı koydum. Diğer rafa da e, erkek ayakkabılarını, e, spor ayakkabıları ağırlıklı koydum. Onları giyiyorlar çünkü dışarı çıkınca değişik değişik. En üst rafına da Ee, hemen gündelik şu an giydiklerimizi koydum çabuk bulsunlar diye. Kapımın önünü tertemiz yaptım. Dolabın içine de dediğim gibi kendi yazlık ayakkabılarımı ve en aşağıdaki iki kat kutuya da işte böyle düğünde bayramda giyeceğim tarzdaki ayakkabıları koydum. Hazır. Kışlıkları kaldırdım. Onları nereye kaldırdım derseniz küçük balkonumda arka tarafta yine böyle bir e, dolap var. Dolabın içine koydum onları. Böylelikle bu temizlik de başarılı bitti. Gördüğünüz gibi saç baş dağıldı. Ben hemen bir duşa gideyim. E, bugünkü vlogum bu kadar olsun. E, gerçekten e, artık böyle kısa kısa vloglar çekeceğim dostlarım. Yeter ki siz sonuna kadar izleyin. Zamanla zamanla uzatırız vlog, vlogları. Böylece hem ben yorulmayacağım hem siz sıkılmayacaksınız. E, neden kısa, kısaldı vloglar demeyin. Böyle daha rahat olacak sanki. E, o zaman en kısa zamanda e, görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.